Daha önce aslında çektiğimiz programda biraz anlatmıştık. Komplo teorilerinden bahsetmiştik. Bu komplo teorilerinin gerçek olduğuna hayatını adamış, inanmış, <laughs> e, çok acayip komplolarda, teorilerde bulunan ve bunları gerçek olduğuna inanarak yazmış, sizi de inandıran deliler var.
Doğru.
Gerçektir diye sakın öyle bir algıya düşmeyin.
Evet.
Bir ton e, uydurma, bir ton saçmalık, bunların hepsi burada mahsus böyle gizli sunuluyor bize. Açıktan koymuyor adam.
<laughs> Evet, özellikle giz hani inandırıcılığı daha artıyor o zaman öyle işte.
Sen onu ben ele geçirdim diye düşünüyorsun.
Aynen öyle.
Adam oraya atmış onu yem. Ondan haz alıyor.
Ali insan <laughs> hep deniliyor ya, insanları kandırmak kandırıldıklarına inandırmaktan daha kolay.
<laughs> İpuçları serpmiş. Aynen öyle, kandırıldığına e, bir defa bir insan kandığı zaman oradaki belgeye yok diyor bunu. Kesin doğrudur. E sen adam e, sana bir yem atmış. F B I sırf yem atmıyor ki, şizofrenler de yem atıyor. <laughs> Bir mit yarattığın zaman bu miti yıkamazsın. Bu miti yıkmak çok zordur Recep.
Doğru.
Hayır sen yok dedikçe daha da gaza geliyor insanlar. Daha da bir heyecan fırtınası kopuyor orada.
Değil mi öyle?
Troll çok, birbirini kandıran çok, yanlış bilgi veren çok. Oradaki verilerin bir kaynağı, doğruluğu, güvenilirliği yok sevgili izleyiciler. En önemli konu bu.